Ne ne ne? O o o o o yardım edin. No, no, no. C O O O ne oluyor? O ne lan? Olur bakayım. Ne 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 ne? Ne oluyor lan kanka? Ne? Ah, ne? Evet, normal bir gün, B B bir gün. Evet, evet. Bu da niye uçak parçalı? Ben niye varım lan? Neyse boş ver. La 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 la. Evet, burada niye jip var bilmiyorum. La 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 la. Evet, uçak var, evet. La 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 la. La tüm boyunu var yoksa seni keserim. Allah! Ay yanıyor. Yanıyor. Evet. İnsanlar ne güzel birbirine kıyıyorlar. Arka testere sesini boş verin. Gidemiyorum. Ne ne o o. Bizim de biraz kıllarımız var. Ben ne yapıyorum ya? E, balık dansı yap. E, balık dansı yapmasana. La yapmasana balık dansı kanka. La yapmasana arkadaşlar.
Gugu gag. Ah, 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 ne oluyor? Ne oluyor? Evet. Ne yap? Ne olacak? Oh, yey kurtuldum. La la, evet yoluma tekrardan devam ediyorum. Ediyorum, ediyorum. Yoluma tekrardan devam. Oh, on. En O P kişiyim ben. Evet, kolum dönüyor ve yoluma devam ediyorum. La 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 la. Oh, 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 yanıyorum. Yanıyorum aşkımda. Bütün sıra ya yapımcı bize gerçekten vermeyi unuttum. O kıyafet, evet. Oo, tüm silahlarınızı koyun ha. Ben de silahımı... Vay! Aa! Aa yapımcı! Aa! Aa! Al! Headshot! Allah aşkına headshot! Hayır, beni öldürme! Aa! Headshot! Al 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 al. Ben buraya emaneti çıkaracağım. Ben de çıkaracağım lan. Ha ha ha, o mu gerçekten? Evet. Bak benimkine. Ha? Seyir ateşlesene. Aa! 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 Neyse. Ne uçuyorsun lan gözümün önünde? Ha? İndir lan o silahı. Da işlemez ki sana. Bakayım daha acısı. Aya al. Aa. Vuramıyorum bir dakika. Daha acısı. Aa, bana işler mi? Aa. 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 Ama bu sana işler. Sana işler.
Oh. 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 Gözümün önünde al. Al. Gel gel al. Sana çok yerde çok mükemmel. Ya bir gitsene kanka sen yukarı. Gel gel gel. Yerde sana mükemmel bir şeyim var. Sürprizim. Elinde mi? Al. Uç lan bir daha. Yiyor mu? Beni kimse yenemez. O ne lan? Kafa. Öldü. Ha. O ne lan öyle? Orada maç mı yapıyorlar bakayım. Lan geldim lan. Futbol değil mi? Yok anam bu. Hadi hadi. Mini devil gol go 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 al. Ronaldo. Ronaldo bana kafa atma. Oh. Save. Ne yapıyorsunuz lan oyuna? Ne yapıyorsunuz lan oyuna? Ne yapıyorsunuz lan? Aa. Ne yapıyorsunuz lan benden izinsiz? Aa yeter lan. Al. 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 Lan yıkıyor oğlum. Mama mama. Kaçsana. Ne yapıyorsunuz lan benden izinsiz? Al. Lan koydu oha ayı. Aa, benden izinsiz bunu yap. Aa. Gelin buraya. Aa, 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 aa. Aa, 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 aa. Lan git. Gel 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 geliyorum ben. Ah, ah, Halim, ah. Mal mısın oğlum, ne yapıyorsun? Boci, boci. Oyuncusu. Go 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 go. Sana gol. Ya bana bile tutamıyorsun bana. Oh, oh. O boks ayısı koç ayı dana.
Bak ultra mega mega sega. Ha? Kendimle V S mi atacağım? Evet. Hmm, Allah. Aa, ne? Ne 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 ne? Ne oldu lan? Ne? Aa, aa. Aa. Video bu kadardı.